Herkese merhaba. Bugün hep beraber çok çocuğun beğeneceğini düşündüm. Piyano paspasa bir göz atalım. Oğlum beğeneceğini düşünüyorum. Beraber göreceğiz. Genelde böyle çocuklar sesli oyuncaklara bayılıyorlar. Ürün burada. Şöyle bir pakette. Böyle müzikli şeyleri çok seviyorlar çünkü çocuklar. Arkasında İngilizce olarak bir takım uyarılar var. Pilli oyuncaklarda olan uyarılar genelde standart oluyor. Şarj edilebilen pillerle normal pillerin beraber takılmaması, şarj edilebilen pillerin ebeveyn kontrolünde olması, eski pillerle yeni pillerin karıştırılmaması gerekliliği veya kutuplara dikkat edilmesi gerekliliği gibi standart uyarıları vermiş. Paketimizi açalım. Evet, çocukların pile ulaşamaması için genelde bunları böyle tornavida ile açılacak şekilde yapıyorlar. Evet, 3 tane 1,5 voltluk pille çalışıyor. Hadi bakalım. Evet, burada bir on-off tuşu var. Şuradan açalım. Piyano modu. Burada hayvan sesleri. Burada müzikler var farklı farklı. Bayağı eğlenceliymiş. <laughs> Evet. Çınar'ın çok beğeneceğini düşünüyorum. Hadi götürelim. Çınar, sana bir sürprizim var. Sana bir sürprizim var. Gerçekten. Evet. Bak şimdi ses çıkıyor, biliyor musun bundan?
Çok komik ya.
Açalım mı?
Evet.
Açma yeri burası. Aç bakalım. Beğendin mi?
Çok beğendim.
<laughs>
Bu yaptım.
Beğendin mi?
Evet.
Gerçekten mi? Çok mu beğendin? O zaman öpücük isterim. Öpücük. Buradan.
Yaşasın.
Yaşasın buradan da. Ha? Tamam. <laughs>
Acaba buradan nasıl çıktı?
O zaman aç orayı, orayı da bak bakalım, dene bakalım. Tahmin ettiğim gibi oldu. Oğlum çok sevdi. Fiyatına göre performansı oldukça iyi bir ürün. Siz de incelemek isterseniz açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer ürün inceleme videolarında görüşmek üzere. Burada mı uyumaya karar verdin?